Geçmiş olsun hepinize arkadaşlar. Sizlerin bu üç ay, en azından üç ay işgaliyelerini almayalım dedim.
İşgaliyelerde
Sağ olun.
Onu da meclise getireceğim şimdi ayın birinde.
Sağ olun başkanım.
En azından bir nefes alırsınız. Bir toparlanma sürecinde biz de bir yerde yardımcı olmuş oluruz.
Tabii Katkı olmuş oluyor.
Her zaman Allah razı olsun
Onun dışında başka temizlik, memizlikle ilgili yapılacak bir şey varsa yapalım. Zaten bütün ekiplerimiz burada. Her işi bırak- Her işi bıraktık.
Caddelerin temizliği olur başkanım. Yani cadde- Sağ olun.
Yıkayacağız zaten hepsini. Biraz daha toparlansın diye bakıyoruz. Onun dışında bizim belediye, Konak Belediyesi olarak başka ne yapabiliriz? Sizin aklınıza geliyorsa kırk şuraya kadar
Başkanım, belli bir bölge-
Evet.
elli santim su var. Yani bu afet değil, ne olacak?
Şurada hemen gö- bakabilirsiniz başkanım. Arkadaşımız bir dükkanı var ma- maalesef mahvolmuş yani hala.
Biliyorum ya, biliyorum.
Maalesef.
Bornova Sokağı da çok.
Bornova sokağı kötü, çok kötü.
Bornova Evet.
Yani işletmelerimizde baktığınızda birçok işletmenin e, aldığı ürününe kadar hepsi şu anda telef oldu gitti.
Afet bu çünkü yani.
Aynen başkanım, size teşekkür ediyoruz.
Normal gelişen bir şey değil ki.
Evet.
Yine bir
Çok teşekkür ederiz başkanım. Her zaman yanımızda olursunuz.
Diğer konuyu...
Ya işgaliye bize yardımcı
Şeyde de olursunuz. Pandemide olmuşsunuz. Evet.
Tamam
olsanız yeter
İşgal
abi, olur mu?
başkanım.
Sağ olun başkanım.
Ne demek?
Gelmeniz
Hesaba kitabı yapalım dediler. Hesaba kitaba gerek yok. Üç ay biz dedim dokanmayalım hemşerilerimize,
Tamam, bravo. Allah razı olsun
Sağ olun. Evet.
kardeşlerimize.
başkanım.
Teşekkür ederiz.
Ya, yaşadık çünkü abi,
Sizin yanımızda olduğunuzu biliyoruz
Evet.
yaşadık.
zaten.
Yani dünkü olay anormal bir şey olaydı yani.
Evet.
Anormal bir olaydı. Mesela bir detay.
Başkanım, ben teşekkür ediyorum size. Her zaman babalık
Ne demek abi?
Sağ olun.
yaptınız esnafımıza. Yine yanımızda yer aldın.
Sen bizim kardeşimizsin zaten.
Fotoğraf çekelim başkanım.
Allah razı olsun.
Şöyle bir fotoğraf çekelim.
Başkanım sen onu bizim başımıza
Aynen.
Evet. Ama işte veremiyorlar. Kontrol etmeden vermiyorlar abi ya. Hadi geçmiş olsun tekrar. Geçmiş olsun.
Sağ ol başkanım.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun birader.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun birader.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Su para.
Hadi oğlum. Ben bir buradayım lan.